Selamünaleyküm. 40 günlük su orucunun bugün 14. günündeyiz. Gayet güzel geçiyor. 40 günün 14'ü gitti. Çoğu gitti, azı kaldı diyebiliriz. Çünkü başlamak bitirmenin yarısıysa başladık. Zaten yarısı bitti. Bir de üstüne 14 gün gitti. Az kaldı diyebiliriz arkadaşlar. Sabredeceğiz. Neyse, dün yayınladığım videoların hangisini bilmiyorum. Sağlığa ulaşma yollarından bahsetmiştik. Bunlardan mesela su orucundan bahsetmiştik. Su orucu en sağlam, en hızlı, en fazla atı atabilecek, sizi en fazla hızlı şekilde sağlığa ulaştırabilecek otobandaki sol şerit olduğunu söylemiştik. Ondan sonra mesela su içilerek sadece yapılan açlıktan bahsetmiştik. O biraz daha yavaş da olsa gene hızlı bir şerittir. Meyve suyu içerek yapılan diyetler vardı veyahut sırf meyve sebze yiyerek diyetler var. Onun haricinde neler var mesela? Tek çeşit yemek, hayatınızı tek çeşit yemeğe indirgeyerekten, hayatınızdan en azından 3 öğün değil 2 öğüne indirerekten yapacağınız bazı diyetler var. İşte bunlar ilk videolarımda da anlattım. Hiç oruç tutamayan insanlar için bahsedilecek konular bunlar. Siz Ramazan orucu tutabiliyorsanız bunlar sizin için geçerli değil. Yaşlı teyzeleriniz, neneleriniz olabilir. Onlar artık yürümekten artık dermanı kalmayan, birkaç saat açlığa dayanamayan insanlar için verilecek tedavi metotlarıdır. Ama bunlara da tabii değineceğiz. Yani çünkü herkesin şifaya ulaşmasını isteriz. Vesile olabilirsek ne mutlu. Bunlara da değineceğiz ama şu an kanalımızın ismi de Su Orucu olduğu için özellikle su orucuyla olan kısımları bir an evvel başlayalım, bitirelim. Herkes de soruyor 36 saatlik açlık nasıl oluyor? İşte 2 günlük, 3 günlük, 7 günlük, 21 günlük nedir, ne değildir? Açtığımız zaman işte başladık diyelim, yarı yolda bıraktığımız zaman başımıza ne gelir, nasıl devam etmeliyiz gibi değişik değişik sorular var. Bunlara cevap vermeden önce Aidin Salih Hanım'ın kitabından bir küçük bir yer okuyacağım. Açlık tedavisi. Yani bu oruçlar bir günlükten tutun da 40 günlüğe kadar tutulan bütün bu su oruçları aslında açlık tedavisidir arkadaşlar. Bu açlık tedavisi vücuda ne yapıyor? Hatta neler kaybediyor? Hastalıklı hücrelerini kaybediyor. Neler yaptığını, vücudumuza etkisi nedir? Kısaca ondan bahsedelim. Ben anlatırsam bazı kelimeler belki yarım yamalak olur diyerekten okuyayım dedim arkadaşlar. Şimdi bundan önce de açlık tedavisi bölümünden öncesinde de organların temizlenmesi var. Mesela duymuşsunuzdur, internette geziyorsanız muhakkak rastlamışsınızdır. Mesela karaciğer temizliği, akciğer temizliği, kireç veya böbrek mesane temizliği, kan damar temizliği gibi Aidin Salih Hanım'ın gene kitabında bulunan temizlikler var.
Mesela bunların tamamına baktığınız zaman işte akşam saatinde şunu yiyeceksiniz, yatarken şu çayı içeceksiniz, kalkınca bunu yapacaksınız, işte taze bilmem neyi sıkıp şunu içeceksiniz. Dikkat ederseniz hep yemeyle alakalı şeyler. Bu oruç tutamayanların tedavilerinden örneklerdir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Oruç tutabilen bir insan 3 günlük oruç tuttuğu zaman zaten karaciğer temizlemesine de başlamış oluyor. Akciğer, mesane, böbrek, kan damar, hatta biraz sonra okuyacağımız zaman anlayacaksınız. Normalde kan damar temizliği ile alakalı bir bahis var. Orada birçok ilaç tavsiye ediyor. Şunu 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 karıştırıp bunu işte sabah akşam öyle yiyeceksiniz. Birçok şeyler var. Yenmesi gereken şeyler var. Ama biraz sonra okuduğumuz yeri görünce zaten damarları tertemiz yapıyor oruç diyeceksiniz. Yani ne gerek var bu kadar çok şey yemeye diyeceksiniz. Hakikaten öyle. Oruç tutabilen bir insan için tedavi o kadar sadeleşiyor, o kadar sadeleşiyor ki aklınız hayaliniz duracak. Biraz sonra okuyacağız. Siz de şok olacaksınız. Kitabı elinde olan insanlar var. Okuyorlar, anlamadıklarını söylüyorlar. Bir yorumda öyle gördüm. Kitabı okuyun. Anlamadınız mı? Baştan bir daha okuyun. İkinci okuduğunuzda inanın çok daha farklı şeyler anlayacaksınız. Üçüncüyü bir daha hatmedin. Çok zor değil, bir kitap okuyacaksınız. Olmadı dördüncüyü okun. Bu anlaşılmayacak bir kitap değil. Halkın anlayacağı dilde yazılmış. Yani bunu anlamama ihtimaliniz yok. Şimdi arkadaşlar kısadan açlık tedavisiyle alakalı olan bölümü okuyacağız. Bu bizim açlık tedavisi 1 günlük, 3 günlük, 5 günlük, 7 ve 40 günlük diyelim, 10 günlükler, 21 günlükler vücuda nasıl etki ediyor? Hangi zaman diliminde vücuda nasıl tesir ettiğini öğrenmeniz de sizin için çok büyük etki olacaktır. Çünkü sorulardan hep onu anlıyorum. Kötü olursam açarsam ne olur? İşte niye kötü olduğunuzu burada okuduğumuz bölümlerde anlayacaksınız. Siz aslında kötü olmuyorsunuz. Siz aslında o kötü olduğunuzu zannettiğiniz bölümlerde tedavi sürecinde iyileşme bölümlerine giriyorsunuz. Ve iyileşme esnasında çektiğiniz bazı sıkıntıları siz kötü olduğunuzu anlıyorsunuz. Onlarda da çok çıkış yolları var. Onları da bir sonraki videoda, yani 36 saatlik 2 gün, 3 gün, 5 gün, 7 gün ve 21 gün gibi oruçlarla alakalı videolar yapacağım. Orada eğer sıkıntı çekerseniz ne yapmanız gerektiğiyle alakalı bilgileri orada paylaşacağım. Şimdi burada okuyacağız ve ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Hz. İsa Aleyhisselam'ın bir sözü var. Nefislerinizi aç bırakınız ki kalpleriniz Allah'ı müşahede edebilsin. Allah'ı müşahede edebilmek için demek ki nefislerimizi aç bırakmamız lazım. Biliyorsunuz İsa Aleyhisselam 60 gün oruç tutan bir insandı. Ebu Süleyman Darani de açlık Allah'ın hazinelerindendir. Allah dilediği ve sevdiği kimselere verir. Ben Oruç tutamıyorum diyorsa yani bir insan, demek ki Allah'ın hazinelerinden nasibi az olan insanlardan diyebiliriz. Onun için nasibimizi çok yapalım. Açlık, oruç hayatımızda olsun. Allah Teala ilk orucu Adem Aleyhisselam'a, sonra sırasıyla diğer peygamberlere, onlar da ümmetlerine emretmiştir. Musa Aleyhisselam ve İlyas Aleyhisselam 40 gün, İsa Aleyhisselam 60 gün hiçbir şey yemeden oruç tutarlardı. Abdülkadir Geylani Hazretleri 40 günde bir iftar ederdi. 40 günde bir yiyor, sonra tekrar 40 güne niyetleniyor. Bunlar efsane değil, tespit edilen kitaplarda anlatılan gerçeklerdir. Davut Aleyhisselam ömür boyu bir gün yer, bir gün oruç tutarsa bu oruca Savm-ı Davut denirdi. Savm-ı Davut oruçların en ağırı, bir gün yediği halde en ağırı diye geçiyor. Çünkü nefse ağır geliyor arkadaşlar. Savm-ı Davut oruçların en ağırı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de en sevdiği oruçtur. Ayrıca Ebu Zer radıyallahu anh, Buhari ve Müslim'in sahihlerinde Peygamber Efendimizin zemzemden başka yiyeceğim olmadığı halde Kabe örtüsü arasında 40 gün 40 gece kaldım buyurduğunu rivayet ediyor. Bundan sonrasını iyi dinleyin. İnsana günde 250 gramla 500 gram arasındaki yemek yeterlidir. Günde, öğünde demiyor arkadaşlar. Günde 250 gram, 500 gram. Bu 500 gram neyden kaynaklanıyor? Diyelim ki 1.40 boyunda bir insanla 2 metre olan bir insanın fıtratları, yeme hacimleri farklıdır. Ondan sebep araya bir şey koymuş. Yani normalde ortalama 300 gram diyebiliriz buna. Yemek yeterlidir diyor. Bundan fazlası vücutta kalıntı oluşturur ve hastalık yapar. İşte hastalıklarımızın sebebi fazla yemek. Bu durumda vücut hastalığa karşı direnç gösteremez. Çünkü sürekli hazımla uğraşmak, fazlalıkları ve toksinleri atmak, atılamayanları depolamak çok zor bir iştir. Oruç bu konuda en iyi yardımcıdır. İnsan oruç tutarken, yani aç kaldığında vücut hazım işinden azad olur ve kendi kendini temizlemeye yönelir. Kalıntıları ve toksinleri karaciğer ve bağırsaklardan dışkı ile, akciğerden öksürük ve nefesle, beyinden hapşırma, gözyaşı, kulak akıntısı ve geniz akıntısı ile, hatırlarsınız bunları daha önce anlatmıştım beyin temizliği ile alakalı. Böbreklerden idrar ile, kandan ter ile dışarı atmaya başlar. Bu ağır işin gerçekleşmesi esnasında çok enerji harcar. Vücut bu enerjiyi bulabilmek için önce glikojen ve yağ depolarını kullanır. Neticede açlığın ilk 3-4 gününde insan her gün neredeyse 1 ve 1,5 kilo kadar verir. Arkadaşlar dikkat edin, vücut bu enerjiyi, yani dışarıya atılması gereken ölü hücreleri, hasta hücreleri atabilmesi için Yağ depolarına ihtiyacı var. Duydunuz mu? Yani vücudunuzda hastalıklı hücreleriniz varsa, sıkıntınız varsa zaten otomatikman vücut bunları atabilmek için yarın bir gün <laughs> gıdayı kesersem bana enerji lazım olur diyerekten yağ depolarını arttırıyor. Yani siz yağlandığınız zaman zaten bir şeyler ters gittiğini anlamanız lazım. B grubundaki kişiler için bu geçerli değil. B grupları daha farklıdır. B grupları depolama yapmaz. Daha ince, çok ince bir vücuda sahiptirler. Çok güçlü gibidirler. Ama onun toksinleri, atık maddeleri kana karışır. Kana karıştığından sebep de bütün o zehirli maddeler bütün organları zehirler. Onun hastalığı duvara toslamak gibi olur. Bir anda bütün her şey kararır. Anlatabiliyor muyum? Çok kötü. B grubunda olan arkadaşlara tavsiyemiz hastalanmayı beklemeyin. Siz hayatınızı en azından bir ay içerisinde Hicri 13, 14, 15'i tutun. İyileşmek maksatlı. Ha benim hiçbir şeyim yok. B grubundakiler genellikle öyledir arkadaşlar. Hiçbir şeyim yok derler. Bir de bakarsın ki 3-4 ay içerisinde gitmiştir arkadaşlar. Çünkü depolanmıyor sizin hastalıklarınız. Bir organda birikmiyor. Kanla beraber her tarafa karışıyor. 3-4 günden sonra ne oluyor? Temizlenen kan damarların duvarlarında oluşan kolesterol, toksin ve kireç tabakasını eriterek vücuttan çıkartmaya başlar. Bak, kolesterolüm var diyen insanlar bakın 3-4 gün sonra kolesterolü damarlardan temizlemeye başlıyor. Kirecim var diyen, ayaklarımda kireç var, şuram buram var diyenler hemen bak oruçtan tedaviye başlayabiliyorsunuz. 3 ve 4. günde diyor ki bugünden sonra insanın ağzı, nefesi ve teri ağır kokar, tükürüğü çoğalır. Koyu ve yapışkan olur. İdrar koyulaşır, rengi değişir, kokusu ağır olur. Ayrıca kum ve taşlar dökülebilir. Vücudunuza kum ve taş döküyorsanız ve sıkıntı çekiyorsanız arkadaşlar oruç birebir. Titreme, tansiyon düşmesi veya yükselmesi gözlenebilir. Mide bulantısı, kusma, kaşıntı olabilir. Aft, uçuk, sivilce, hatta çıban ve yaralar çıkabilir. Ancak ibadetini yapan insanların orucu çok rahat geçer. Onlarda sadece hafif titreme olur veya nabız sayısı düşer. Şimdi bu kadar sıkıntılar oruç tuttuğunuzun 3. 4. gününde olur diyor. Niye olur diyor? Çünkü vücut iyileşme periyoduna girdi. İyileşme periyodunda bunları siz çekeceksiniz diyor. Bunları sabretmeniz lazım. Kötü oldum, orucu bozmam lazım değil. Oruç fayda gösteriyor. Vücudunuza fayda veriyor ve iyileştirmeye geçtiğini anlayın. Onun için biraz sabredeceksiniz. Açlığın 7. 5. ve 7. gününde ne oluyor? Ağızdan ve deriden şiddetli aseton kokusu gelmeye başlar diyor. Aseton kokusunu bilmiyorum nedir. Bu koku vücudun iç beslenmeye geçtiğini bildirir ve o gün herkese ağır gelebilir. Bana da 7. günlerde sıkıntı oluyor.
Çünkü açlığın tesiri o gün hücrelere iner ve fonksiyonunu değişimine uğrayan hücreleri temizlemeye başlar. Sizin bütün hücrelerinizin bir fonksiyonu var. Alan yarattığı bir görevdedirler, değil mi? Ama hastalandıkları zaman veya öldükleri zaman o fonksiyonlarını yitiriyorlar ve artık size zehir vermeye başlıyorlar. İşte o fonksiyonu bozuk olan hücreleri temizlemeye başlıyor 7. günde arkadaşlar. Temizlenmesi mümkün olmayan hücreleri tek tek parçalayarak kendine gıda yapar. İşte siz diyorsunuz ki gıda almadım, yemek yemedim. İşte vücut kendi kendine besleniyor. Siz yeter ki müdahale etmeyin vücudunuza. Yani hastalıkları kökten yok etmeye başlar diyor. Kireçleri ve depolanan fazlalıkları eriterek kısmen kullanır, kısmen dışarı atar. 5 ve 7. günden sonra kahverengi kullu büyük abdest gelebilir. Kadınlarda koyu kırmızı, kahverengi ve yeşile dönük, içinde parçalar olan kokulu adet kanaması olabilir. Bu normaldir. Hatta iyidir. Bugünlerde oruçlu kişinin tükürüğü iltihaplı yaraları iyileştirir. Virüs ve mantar enfeksiyonu bulunan kulaktaki mantarı kurutur, virüsü yok eder, yeni oluşmuş kataraktı eritir, akrebi bile öldürebilir. 7. ve 8. günlerdeki tükürük. Arkadaşlar bugünlerde belki duyuyorsunuzdur. S-400'ü almayın, F-35 verelim. Belki onu da vermeyiz. Yok oradan yok buradan. Arkadaşlar etrafımız düşman kaynıyor. Uzun vadeli oruç tutanlar 7. gün geldikleri zaman bir kavanoza bol bol tükürsünler arkadaşlar. Düşmanımız çok. Gelen düşmanı en fazla tükürükten alır atarız. Bizim doğru dürüst silahımız olması lazım. Bu da bir espri olsun. Bu süreçte de ortalama 500 gram 700 gram kadar vücut hafifliyor. 7. günden itibaren ise 300 grama kadar düşer diyor. 21 gün sonra ise, şimdi kitapta bazıları diyor ki açlık için 10 günden fazlasına gerek yok diyor. Kitapta yazıyor evet, ama bakın ilk başlarken açıklamada 21 gün sonra ise 120 gram 150 grama kadar iner diyor. Yani benim de artık bir kilo bir kilo vermelerim azaldı. 300 gram falan artık vermeye başladım. Kilolu olanlar çok daha fazla kilo verebilir. Eğer açlık zamanında su içilmezse, ben mesela su içmiyorum. Vücut su bulmak için daha çok hasta hücre kullanır. Yani şimdi neden gündüzlere su içmiyorum da oruç tutuyorum? Buradan anlayabilirsiniz artık arkadaşlar. Vücut eğer dışarıdan su almazsa daha fazla hastalıklı hücreyi bulur, yok eder ve daha çok fayda sağlar. Ne yazmış mesela bak, çok daha hasta hücre kullanır. Hastalıklar daha kısa zamanda biter. Ancak canı su isteyenlerin içmesi gerekir. Su içme isteği vücudun toksinleri eritmek için suya ihtiyacı olduğunu gösterir. Suya ihtiyacım Allah'a şükür yok. Gündüzleri de onun şekilde niyetlendiğim için niyet de bana o gücü veriyor.
Hastalık biterse, yani vücut bütün hasta ve Allah'ı zikirden vazgeçen hücreleri yiyip bitirirse orucun insanın iştahını hemen açar. İştah açılmazsa oruca devam etmek gerekir. Siz şimdi 3 günlük yaptınız, 5 günlük yaptınız, 7 günlük yaptınız. İyileşmek maksatlı 10 güne başladınız ama 10 gün sonra pek bir iştahınız açılmadı. Devam etmenizi söylüyor. Açlıkta niyet çok önemlidir. Açlığa niyet edildiği zaman vücut kendini bu niyete göre programlar. Açlığın her günü için belli miktarda fazlalığı atmaya ve harcamaya insan kendini planlıyor arkadaşlar. Vücudun bu programını bozmamak için niyeti de bozmamak gerekiyor. Açlıktan korkmak için bir sebep yoktur. Açlıktan hiçbir zarar gelmez. Çünkü Allahu Teala zikreden hücreye kabirde kurt, böcek dokunmadığı gibi açlık da vücuttaki zikreden hücreleri dokunmaz. Açlıkta beden de aç kalmaz. Açlık yapıyorsunuz, beden aç kalmaz diyor. Çünkü her bir hücrenin her zaman 40 günlük zahiresi rızkı vardır. Bununla beraber yıllardan beri depolanmış olan fazlalıkları gıdaya dönüştürerek kullanabilir. Bunu idrak edebilenin açlığı rahat geçer. Bunu anlayın arkadaşlar. Alimler diyor ki sağlık için aç kalmak oruç sayılmaz derler. Bunun için niyet ederken sırf Allah'ın rızası için sağlık kazanmak göz önünde bulundurularak niyet edilmesi doğrudur. Hayızlı ve nifaslı kadınlarda da oruç niyeti ile değil, sağlık niyetiyle açlık yapılmalıdır. Allah rızası için Allah'ın Şafi isminin tecellisi olan şifaya ulaşmak için Allah'tan yardım dileyeceğiz. Allah'tan sağlık isteyeceğiz. Bize vermesini dileyeceğiz. Bu şekilde niyetleneceğiz arkadaşlar. Bu açlığın vücuda getirdiği faydaları anlattığımız bir video. Bundan sonraki bir video 36 saatlik video olacak. Biraz sonra da onu paylaşacağım.
Kollar ne zamana kadar fotoğraf?